Şu merdivene doğru şimdi çıkacağız. Orada bir çocuk var. O çocuğun inmesini de bekleyebiliriz. O da bir video çekiyor sanırım. Onu şimdi sabote etmeyelim. Şu şekilde girişini de size çekeyim. Girerken de çekmiştim diye düşünüyorum ama yine de bulunsun. Şöyle. Uçsuz bucaksız yemyeşil bu arada arkadaşlar. Yani İsan bölgesi gerçekten yeşillik olarak aşırı yeşil bir yer. Tayland'ın geneli aslında böyle. Sadece İsan bölgesi deyip haksızlık yapmayayım. Krabi'ye gittiğimde de ben mesela Krabi de çok yeşil bir gelmişti bana. Burası da öyle. Yani bizdeki gibi böyle toprak moprak, boş toprak göremiyorsunuz. Bir ekim yapıyorlar mı ya da bir şey var mı içinde toprağın bilmiyorum ama öyle biz şey yok. Yani böyle boş toprak, bozkır dediğimiz bir olay yok. Yani her yerde bir yeşil çimlik falan var. Bu da sanırım herhalde işte tropik ülke olduğu için diye kaynaklanır diye düşünüyorum. Şimdi biz bu yola çıkacağız. Şöyle ileriden U dönüşü yapıp böyle Buriram'a doğru bir 40 dakikalık yolumuz var.